Selam canlar, Mustafa Sürek T V'nin saçma, tuhaf, lüzumsuz, hiçbir halta yaramayan videolarına hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Antalya'dan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum sevgili canlar. Şu anda sahildeyim, görmüş olduğunuz üzere. Yazın buralar Rus Devuşki totosu kaynıyordu ama şu anda sezon bittiği için kimsecikler yok arkadaşlar. Sadece balık tutanlar ve sahilde dedektörle altın gümüş kolye arayanlar mevcut. Güzel bir giriş yaptık. Alkış istiyorum. Haydi bakalım. Alkışımızı aldıktan sonra çörnü çay, yani siyah çayla videomuzu başlayabiliriz. Video başlamadan önce Mustafa Sürek T V'nin saçma videolarından haberdar olmak istiyorsanız kanala abone oluyorsunuz. Beğen tuşunu basıyorsunuz ve koluya komşuya söylüyorsunuz ki Mustafa Sürek T V'ye abone olsunlar. Sayımızı çoğaltacağız. Haydi bakalım. Evet sevgili canlar, şu anda sezon bittiği için sahil ve otelin içi oldukça sakin diyebilirim. Birçok personeli, hatta bütün personelleri askıya gönderdiler. Mart, Nisan, Mayıs'a kadar hepsi şutingen. üç beş tane güvenlik personeli haricinde herkes çıkışını almış vaziyette. Evet, bugünkü videomuzun konusu sizlere ne anlatacağım? Saçma sapan, gereksiz, lüzumsuz nelerden konuşacağız? Bugünkü videomuzda bayan arkadaşlardan gelen yoğun istek üzerine turizm sektöründe bayanlar hangi departmanda çalışabilir? Lojman şartları vesaire nasıldır, nedir? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Şuradan kestirme gitsek olur mu? Çimlere basalım, böyle hoplaya zıplaya gitmeyelim. <coughs> Havada birazcık soğudu. Birazcık havalar soğudu arkadaşlar artık. Kış geliyor yavaş yavaş. Çayımızı içelim, devam edelim sohbeti. Instagram'dan oldukça fazla bayan arkadaşlardan, bayan takipçi veya takip etmeyen birçok kardeşimizden, arkadaşımızdan sorular mevcut. Zaman ve fırsat buldukça bunları cevaplamaya çalışıyorum. Erkeklerin olduğu kadar bayanlar da, hatta belki bayanların sayısı turizm sektörünün daha da çoktur. H K departmanı, F and B, ön büro vesaire gibi katçı, bulaşıkçı, özellikle mutfak departmanında çok fazla çalışan bayan arkadaşımız var, ablamız var. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Eğer vaktimiz yeterse tabii ki, yetmezse bir iki seri halinde konuşuruz. Hem selam kelam daşak muhabbeti hem de olan bitenlerden sizleri haberdar etmek istiyorum. Ben özel güvenlik olarak çalışıyorum turizm sektöründe, biliyorsunuz yıllardır. Turizm camiasının dışında birçok projede çalışmış bir kardeşiniz olarak şu anda turizm sektöründe, otellerde güvenlik olarak çalışıyorum. Buradan edindiğim bilgiler, tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Özel güvenlik olur, can kurtaran olur. Ama benim daha çok bayanlara tavsiye edebileceğim departman nedir biliyor musunuz? Mutfak arkadaşlar.
Herhangi bir mesleğinizin olmasına, herhangi bir tecrübenizin olmasına gerek yok. Mutfak departmanında sıradan, vasıfsız, hiçbir tecrübesi olmayan bayan ablalarımızı özellikle turizm sektöründe şansınızı denemenizi tavsiye ediyorum. Niçin? Bizim steward dediğimiz bulaşıkçı arkadaşlarımız, ablalarımız var. Birazcık zor olsa da böyle sigortasına, emekliliğini bitirmeye çalışan kırk kırk beş elli yaş üstü ablalarımız buralarda alın teri dökerek çalışıyorlar. Biz gençlerin yirmi otuz yaşlardaki genç arkadaşlar pek tercih etmiyor ama genelde orta yaş ve üstü ablalarımız steward, bulaşıkçı veya mutfak departmanının içindeki diğer iş dallarında, iş kollarında değerlendirilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bunu kenara yazın. Nasıl iş bulacağım, nereden başlayacağım gibi şeyleri vesaire videolarda anlatıyorum zaten. Antalya'nın birçok turizm bölgeleri var. Alanya başta olmak üzere, Manavgat başta olmak üzere, Kemer Göynük bölgesi başta olmak üzere. Herhangi bir yerden işbaşı yaptığınız zaman, iş görüşmesine gittiğiniz zaman size yardımcı olurlar. Ee, steward olarak mutfakta çalışabilirsiniz. Genç arkadaşlarımızın komi garson e, olarak çalışabilirsiniz. Yabancı dil olmanız, yabancı dil bilmeniz gerekmiyor. Bütün departmanlar için söyleyebilirim. Yabancı dil bilmeniz gerekmiyor. Genç arkadaşlardan oldukça fazla soru var. Havada birazcık soğuk Antalya'da malum. <clears throat> Konuşmakta zorlanıyorum. Daha doğrusu elim şu anda üşümüş vaziyette arkadaşlar. Dediğim gibi komi garson olarak çalışabilirsiniz. Mutfak departmanında e, yani çalışmayanı dövüyorlar diyebilirim. Çünkü sezon Mayıs ayında başlar. Nisan Mayıs ayı. Kasım'ın beşine onuna kadar e, son sürat devam eder. Büyük oteller için söyleyeyim yüzde doksan. Harala gürele çalışırsınız. Dediğim gibi işsiz kalmazsınız. Mutfak departmanı, steward, bulaşıkçı. Hatta komi garson olarak da çalışabilirsiniz. Buralarda oldukça fazla bayana ihtiyaç var. Benim <clears throat> vesile olduğum az ya da çok birkaç ablamız oldu. İş görüşmesinde veya yönlendirdiğim. Onlar şu anda ismini vermek istemediğim falanca otelde gözlemeci olarak çalışıyorlar. Şu an gözleme alanını geçtik. Gösterseydim iyi olurdu. Pavilyon gibi içine oturuyorsun. Aynı köylerdeki ocaklar var ya. Şu çayı koyalım ya. Oralarda çalışıyorsunuz arkadaşlar. Sevgili canlar, elim yoruldu ya. Amatör şekilde video çekersek böyle olur. Mikrofondan ses geliyor mu? Alo, ses bir iki, T R T, T R T, alo, alo. Geliyor. Mikrofonu da her zaman kullanmıyorum. Almışız zamanında tarlayı satıp.
Neyse. Mutfak departmanı yazın kenara. Herhangi bir yaş sınırı yok. Yabancı dil bilmenize gerek yok. Herhangi bir tecrübenizin olmasına gerek yok. Sadece bir yerden başlamanız gerekiyor. İş görüşmesine gittiğinizde size soracaklar tecrübe var mı? Var diyeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman tecrübem yok demeyin. Bulaşık yıkamanın, yemek yapmanın, <clears throat> mutfakla çalışmanın tecrübesi olmaz. Her bayan, her Türk hatunu evinde mutlaka iyi kötü iş yapıyordur. Elinden geliyordur. Bizler bile iş başa düşünce bir şeyler yapıyoruz buralarda. Dolayısıyla tecrübemiz var diyeceksiniz. Ben de size tüyo. Ya bu kedi yavrusunu var ya, bak bu kedileri besliyorlar. Görüyor musunuz? Bu kedileri sezon içinde besliyorlar. Bu kara kedi, bunlar da gri kedi. Sezon bittikten veya turistler gittikten sonra buralarda böyle geziyorlar ya garibanlar. Yavru bunlar. Şimdi iyi de akşam olduğu zaman ne yapıyorlar? Şutingen havuzun içine düşüp ölüyorlar. Otellerde çok fazla kedi var. Şu ağacın güzelliğini görüyor musunuz ya? Arkadaşlar bu ağaç, bu görmüş olduğunuz ağaç nereden baksanız iki yüz yıllık zeytin ağacı. Şu bardağı alalım da görüntü kirliliği olmasın. Zeytin ağaçları biliyorsunuz bütün dinlerde ve bütün kültürlerde kutsaldır. Barışı, huzuru vesaire zaferi temsil eder. Hatta şöyle bir şey anlatırlar eski ahitte. Yeni ahit, eski ahit var ya. Evet sevgili dostlar. Zeytin ağacı her dinde, her kültürde kutsaldır biliyorsunuz. Barışı, huzuru ve zaferi temsil eder. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bu sene zeytin vermedi ya bunlar. Niye vermedi bilmiyorum. Otellerin bahçesinde böyle muhtelif ağaçlar vardır. Bunlar da böyle ortamı güzelleştirir. Evet. Nereden baksan iki yüz yıllık bir ömrü var dediğim gibi. İnsan hayatından daha fazla ömür yaşayabiliyorlar. Eski ahitte geçer ya, Hazreti Nuh bir tane güvercini gönderiyor. Diyor ki cancağızım git bakalım sağa sola bak. Gemiyi park edebileceğimiz bir kara parçası var mı diye güvercini gönderiyor. Güvercin günler sonra geliyor ki ağzında zeytin dalı. Ağzında zeytin dalıyla geliyor. Diyor ki falanca yerde kara var diyor. Kara göründü, oraya gidecek. Ağrı Dağı olabilir. <laughs> Savutturuyorum ha. Ciddi şeyler konuşuyoruz. <laughs> Eski ahit, yeni ahit. Neyse bakalım şuradan yürümeye devam edelim. Bayan arkadaşlarımız dediğim gibi steward, bulaşıkçı, mutfak departmanında çalışabilir. Genç arkadaşlarımıza şöyle bir şey söyleyeyim. yirmili yirmi beş yaşları profilindeki, hatta otuz yaşındaki bayan arkadaşlarımız. Yani herhangi bir sizi, sizi bağlayan, evinize, köyünüze sizi bağlayan bir sebep yoksa çıkın gelin bu turizm sektörüne girin, çalışın. Dediğim gibi buralarda çalışmayanı dövüyorlar. Niye? Çünkü şuradan gidelim. Nereden? Buradan.
Çünkü burada personel yetersizliği var. Eksik personelle çalışıyor sürekli oteller. Sadece mutfak olarak, sadece can kurtaran olarak düşünmeyin. Onlarca departman var. Mutlaka sizi bir yerde değerlendirirler. Dediğim gibi tecrübenizin olmasına gerek yok. Yabancı dilinizin olmasına gerek yok. Ha, emek isteyen işler için söylüyorum ama ön bürodur, yok. Guest relation'dır, misafir ilişkileridir. Buralarda daha fiziği düzgün, daha tipi düzgün. İşin açık. Böyle yani. Tabii ki İngilizce bilecek. Otelin müşteri portföyüne göre Almancadır, Fransızdır, hangi otel, hangi Avrupalı misafirlere hitap ediyorsa İngilizce mutlaka bilmeniz lazım. A iki seviyesi ve üstü. Öyle yes ile no olay olmaz. Genç çocuklara söylüyorum, genç arkadaşlar. Mutlaka yabancı diliniz varsa otellerde çalışmanızı tavsiye ederim. Hangi departman? Kendinizi yetiştirdiğinizi düşünüyorsanız, birazcık ağzınız laf yapıyorsa Guest Relation, ön büro. Buralarda mutlaka şansınızı deneyin. Komi garson olursanız çalışırsınız. Yabancı dile gerek yok, tecrübeye gerek yok dediğim gibi. Ama ben sizin gençler için söyleyeyim. Daha çok ön büroda çalışmanızı tavsiye ediyorum.